Merhabalar arkadaşlar, bugün bir çok güzel bir tane video geliyor. Tabii ki de Roblox videosu arkadaşlar. Evet, Roblox videosu gelecek arkadaşlar. Diğer şeyleri, diğer oyunları ise daha sonra yeni serilere başlayacağız arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar Roblox'ta mükemmel bir oyun olan Brookhaven oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir oyun. Çok izledim nasıl videolar çekildiğini ve eminim ki bunu çok güzel yapacağız. Ve çok beğeneceksiniz. Çok eminim. Evet arkadaşlar, bir kızla iç içe doğduk. Nasıl bir şey bu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet, şu an karakterimiz boyu çok uzunmuş. Evet, kontroller. Evet arkadaşlar, doğru boyumuzdayız. Şimdi arkadaşlar yeni gelen yere gideceğiz. Gizli yer olan. Bu arada arkadaşlar ben genellikle o kadar da iyilik seven biri olsam da oyunlarda hep hırsız olmayı tercih ederim ama siz sakın hırsız olmayın gerçek hayatta. Kamu spotudur bu. Evet arkadaşlar, şimdi hızını ayarladık aracımızın ve gidiyoruz o gizli yerimize. Evet arkadaşlar, bir tane otobüs var. Bu otobüs ne işe yarıyor? Evet arkadaşlar, şunu bir indirelim. Önce. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yukarı çıkartalım ki pek bir şey anlamasınlar gizli yer olduğunu. Bu arada burası anneannemin odası. Bir önceki vlogumda söylemiştim. Sakın o videoyu da izlemeyeyim demeyin. İzleyin lütfen. Evet arkadaşlar, şu an çıktık araçtan ve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan bir avatarımızın boyuna bir bakalım. Arkadaşlar, evet, normal boyumuzdayız. Ve arkadaşlar buradaki gizli yer, buna tıkladığımızda açılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve kapanması gerek kapı. Bakalım kapanmış mı? Arkadaşlar nedense çıkamadım, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, burası gördüğünüz gibi hırsızların mekanı. Burada silahlarımız var. Pompalımız var.
Değişik bir tane taramalı ve bir tane daha tama tabancamız var. Arkadaşlar burada bomba aradım ben. Ama bulamadım. Burada eğer bomba varsa da ben bulamadım. Her yere bakıyorum gördüğünüz gibi ama yok bomba bomba. Şuraları açabilsek keşke. Keşke açılsa ama açılmıyor arkadaşlar. O yüzden ben de buradan almam gerek benim de. Buradan almam gerek. Bir tane silah. Ona da gerek yok arkadaşlar. Şimdi soyguna gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar çok bilindik bir yer olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu, ara, bu arada sel başlamış. Bilmiyorum arkadaşlar neden bu kadar dipteyiz. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şimdi diyelim ki kartı bulamadık arkadaşlar. Kartın yerini bilmiyoruz. Ay nereye gidiyor? Kartın yerini bilmiyor musunuz arkadaşlar? Muhtemelen biliyorsunuzdur. Da diyelim ki bilmiyorsunuz. O zaman size harika bir taktiğim var. Bunu eğer hırsızsanız uygulayın. Hırsız değilseniz siz hep iyilerin tarafındasınız. Aslında ben de öyleyim ama bu oyunda hırsız olmayı tercih ederim. Para gözüm bu oyunda. O yüzden evet arkadaşlar şimdi gizli yerden geçiyoruz. Buraya, burası arka taraf arkadaşlar. Unuttum gizli yeri. Evet arkadaşlar. Buradan girdiğimizden girdikten sonra bir tane yanımıza fener alalım. Çünkü burada çok önemli. Evet arkadaşlar burası tam olarak burası. Burası arkadaşlar çok gizli bir yer ve bakın arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Sonunda banka yerine geldik. Şimdi arkadaşlar burayı patlatıyoruz. Açıldı. Şimdi alarm çaldı. Ama hemen gitmemiz gerek arkadaşlar buradan. Tabii ki de aynı yerden. Tabii ki de aynı yerden yine kaçacağız. Hemen buradan el fenerimizi yakalım. Gidelim gizli yere, alttaki yere. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bunun bir altında bir yer var. Buraya tıkladığınızda açılıyor bu yerde. Ampule tıklayacaksınız oradaki. Burada da evet bankadaki alarm olan Evet arkadaşlar, sular seller çok fazla. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video geldi. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, burası dondurmacı. Burası polis karakolunun az önceki dış yeriydi. Bu iç yeri. Evet arkadaşlar, burada herkes çok zor durumda. Çünkü çok büyük bir sel var. Evet arkadaşlar, şimdi bizim olduğumuz yer gördüğünüz gibi aslında burası. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz ve çok güzel bir mekana gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar çekmeyi düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. R M B S kanalına ve R M B S kanalına ve benim kanalıma yani Roberto Baba'ya abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve dostlar.